Sadece İstanbul'da bile iki binden fazla korsan ve ruhsatsız ilaçlama şirketi olduğunu biliyor muydunuz? Bu şirketlerden ilaçlama hizmeti almak en az bir haşere kadar tehlikeli olabilir. Aman! İlaçlama şirketinizi seçerken Sağlık Bakanlığı'ndan almış olduğu ruhsatı teyit edin. Teknisyenlerinin Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından verilen teknisyenlik belgesi olup olmadığını kontrol edin. Seçtiğiniz şirketin Bayer Koruma Programı üyesi olmasına dikkat edin. Düşük fiyat veren korsan şirketler yerine işinin uzmanı şirketleri tercih edin. Haşere sorununa uzman işi çözüm için Teknik Türk'ten destek alın, rahat edin.